Benim on tane ineğim gitti.
Ne hat? Heh.
Danalarıyla beraber on sekiz koyunum gitti. Hiç umurumda değil. Peki sen zoruma giden ne? Ben namazımı kılmadım. Kılmadım. İlkokul mezunuyum. İngilizceyi öğrendim, okuma yazma. Ben niye Kur'an okumuyorum? Hatayı ben kendimde buluyorum. Kendimde. Allah-u Teala bize bir ders verdi. Namazımızı kılmıyordum. Eşim kılıyor, bana kaç sefer dedi. Kıl namazını, kıl namazını. Kendi kendimi şimdi yapıyorum. Keşke kılsaydım, keşke kılsaydım, keşke kılsaydım. Dün televizyonda da söyledim. Bak, namaz kılmadık. Bütün minareler köyde dikkat edersen hepsi yıkıldı. Minareler hepsi. Niye biliyor musun? Kimse namaz kılmadığı için. Hep bana, hep bana. Aha çalıştım yirmi sene. Bir buçuk dakikada gitti. Bir buçuk dakikada. Ne oldu? Evet. Çadırda kalıyorum. Benim trilyonlar versen ama hatam ne? Ben namaz kılmadım. Onu bana bir ders oldu. Allah inandırsın sizi var ya, dün televizyonda dedim ki su, abdest alacak suyumuz yok. Yok, gerçekten yok. on beş gündür ben yıkanamadım. Gittim kızım yanında dün Büyük Burç'a, orada yıkandım geldim. Dedim ki namaza başlayacağım ya.
Şimdi kılmak istesen de suyu bulamıyorsun.
Yemin ediyorum sana bak, kendi kendime bak, bütün gece elimde bir tesbih var. Kaç habbe var? doksan dokuz değil mi? Allah inandırsın seni. Dün ben tam yirmi yedi defa Allahu Ekber, Subhanallah, Allahümme salli ala Muhammed, ama ne düştüm? Hatalıydım. Benim buradan çıkmam mucize. Allah-u Teala bana bir ders verdi. Al işte malım, mülküm olsun, çalışıyordum erken bir namaz kılmadım.
Evet.
Keşke namazımı kılsaydım. Keşke bak kılsaydım namazımı, bütün mallar geç hiç umurumda değil. Şimdi umurumda bir an önce Kur'an'ı öğrenmek, okuyacağım.
İnşallah.
Vallahi bak namusuma devlet verse, bugün şimdi hacamdan konuşuyordum. on tane inek verecek bana. Bütün sütünü dedim Ayşe dedim eşime istemiyoruz, dağıtacak Allah için. İstemiyorum. Bütün sütünü. Bütün sütünü böyle var ya, yemini çıkar fazlasını millete dağıtacağım. Bir ders. Abi almadık ders.
Evet.
Yahudilerde çalıştım, Hristiyanlarda çalıştım. on beş yıl İngiltere'de verdim. Para kazandım, kazandım. Ama dinimizi, imanımızı, imanımızı, dinimizi abi unuttuk, unuttuk.
İki dakikada hepsi. Evet abi.
Herkes para, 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 altın para, araba, altın para. Aha ne kaldı? Bak milletin verdiği geceye ve üç kişiyi deviren adam bir köpeğe Allah Teala beni muhtaç etti. Bir köpeğe. Köpek beni çıkardı buradan. Bu bir ders. İnanana, güvenene.
Büyük ders. Büyük ders.
Ama Allah bizi imanımızdan, dinimizden ben hata yaptım. Keşke okusaydım. Keşke namaz kılsaydım. Keşke İngilizce öğrenmeseydim, Kur'an'ı öğrenseydim. En büyük servetim bu.
Evet. Evet. Allah razı olsun.
Sağ ol hocam. Allah razı olsun.